Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın gösterdiği yolda tek vatan, tek bayrak, tek millet ve tek devlet düsturuyla yola çıkma günüdür. Aksaray'da doğmuş büyümüş, Aksaray'ın bir evladı olarak gerek Ankara'da yaptığım görevlerde, gerekse teknoloji ve sanayisiyle dünyanın en gelişmiş ülkelerinden birisi olan Güney Kore'de edindiğim bilgi ve tecrübelerimle kutlu davamıza, ak davaya hizmet etmek için buradayım. 2 gün önce Seul'den Ankara'ya depremzede kardeşlerimiz için çok güzel, çok faydalı bir projeyle döndüm. Dün ayağımızın tozuyla Koreli Yardım Kuruluşu Hope Bridge ile 1.9 milyon dolarlık bir protokol imzaladık. Seçimden önce 300 kişilik, 300 ailenin kalabileceği 300 konteynerlık bir barınma alanı inşa ederek çadırlarda yaşayan kardeşlerimizi inşallah oralara geçirmiş olacağız. Cumhurbaşkanımızın çizmiş olduğu Türkiye Yüzyılı vizyonu ile ülkemize, Aksaray'a ve siz kıymetli hemşerilerimize hizmet etmek için yola çıkıyoruz. Eski başbakanlarımızdan demokrasi şehidimiz Sayın Menderes'in yeter söz milletin diyerek demokrasi tarihimizde yepyeni bir dönem başlattığı 14 Mayıs'ın yıl dönümünde 14 Mayıs 2023 tarihinde yapılacak milletvekilliği genel seçiminde AK Parti'den Aksaray Milletvekilliği adaylığı için Bismillah diyor. Türkiye için hemen şimdi, Aksaray için hemen şimdi diyerek yola çıkıyoruz. Sizlerin ve tüm hemşerilerimizin desteklerini bekliyorum. Niyetimiz hayır, akıbetimiz de hayır olur inşallah.